Dilerseniz ulusalda biraz konuşalım.
Tabii buyurun.
Gelişmeler zaten belli. Son Cumhuriyet Halk Partisi Kongresi'nde, Genel Başkanlık seçiminde yaşanan şaibelere ilişkin şikayete bağlı bir iddianame yazıldı Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından.
Evet. Haziran sonunda da mahkeme var.
Evet. Ve tekrar siz de bir yazınızda bir kaleme aldınız. Kılıçdaroğlu'nun da ismi hani tekrar genel başkanlık verilebilir mi kısmında.
Evet.
Şöyle diyelim, yazınızın başlığındaki gibi Kılıçdaroğlu gerçekten kuruluş felsefesine dönmek açısından tekrar bir başlangıç olabilir mi CHP açısından?
Şimdi bakın Ramazan Bey, biz Kemal Kılıçdaroğlu'nu Özgür Özel'lere, Ekrem İmamoğlu'larına, Özkan Yalımlara, bunlara ve benzerlerine çok taviz vermek, çok prim vermek, fazladan kredi açmak gibi sebeplerle çok ağır eleştiriler getirdik. Ve işte geçmişte Ali Erdoğan'ı da çakmaya çalıştığını biliyoruz. Uşak'ta nasıl bir ihanet planının içinde olduğunu da biliyoruz. Bunların hepsi doğru. Ve bunlar hiçbirinden geri adım atmış değilim. Yani bu eleştirilerimi geri alıyorum falan dediğim bir durum yok. Ama şunu belirtmem lazım ki Kemal Bey bizimle anlaşmak istedi.
Evet.
Zaman zaman biliyorsunuz birinde Özkan Yalım'la denedi. Daha önce bir seferberlik denedi. Haydar Baş'la birlikte bir hareketin içine girmek istedi. 2015 milletvekili seçimi öncesi zaten bizim aday adayı olmamızın gecikmesi vesaire vesaire meseleleri o şeyden kaynaklıydı. Yazdım ben bunları zaten. Netice itibariyle ben Kemal Bey'in en sonda yazımda da belirttim. Ümit Özdağ'ın ikinci tur seçimlerinde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ikinci turunda ortaya koyduğu bir metin vardı. Ben altına imzamı atarım. Çok doğru bir metindi o metin. Ümit Özdağ'ı da beğenmiyorum şu anda. Çok ağır da eleştiriyorum. Ayrı bir konu. Ama o metin çok doğru bir metindi. O metnin altına imza atma cesaretini de Kemal Bey gösterdi. Böylece kuruluş ayarlarıyla aslında bir kavgasının olmadığını da bize bu anlamda göstermiş oldu yani. Anlatabiliyorsam söylemek istediğimi. Başka örnekler de var. İşte yazın içinde belirttim, sentetik uyuşturucuya nasıl çaktığını da söyledik yani. Dolayısıyla Kemal Bey'in ben samimiyetine inanıyorum bu anlamda.
Bu anlamda. Ama o bunu yapar mı? Bu kafayı yaşar mı? Onun söylemlerine bakınca da hiç böyle bir niyeti var gibi de gözükmüyor. Ama bu iş yapılacaksa onunla pekala olabilir diye düşünüyor ve inanıyorum ve inandığım gibi de yazdım yani. İster Kemal Bey yapsın, Cumhuriyet Halk Partisi yapsın, ister başka biri yapsın, başka bir siyasi parti yapsın. Türkiye'nin ihtiyacı olan kuruluş felsefesine dönmek, Cumhuriyet'in kuruluş felsefesine dönmek ve Türkiye'nin ihtiyacı olan bir Kuvayi Milliye ruhuyla bir her alanda başlatacağımız bir seferberlikle başta adaletin tesisi ve temini olmak üzere eğitimde, sanayide, tarımda, hayvancılıkta, denizcilikte, adı neyse her alanda, turizmde, her alanda büyük bir seferberlik başlatmamız ve çalışmamız gerekiyor bizim. Acilen üretmemiz ve çalışmamız gerekiyor ve bu ülkeyi kalkındırmamız gerekiyor. Aksi takdirde ülkenin hali ortada, çevremiz sarmal gibi sarılmış durumda şu anda. Irak'ta, Suriye'de olup biten ortada ve düşman hasımca tutumlar içindeki grupların bize terör örgütü diye adlandırdığımız grupların çevremizi Irak ve Suriye anlamında nasıl sardığını biliyorsunuz, görüyoruz. Yunanistan'ın adalarda vesairede hareketlenmesi malum, Yunanistan'a yapılan bir askeri yığınağın olduğunu hepimiz biliyoruz. Ukrayna meselesinden, Ukrayna'ya verdiğimiz destekten dolayı Rusya ile biraz ters oyuz. Zaten mezhep çatışması her an koparabilecek bir havada gezen bir siyasal iktidarımız var. Siyasal İslamcılarla çok haşır neşir. İran'la diyaloglarımız pek iç açıcı değil aslında. Dolayısıyla geldiğimiz bu noktada ülke her anlamda ciddi tehdit altında ve her anlamda ciddi tehdit altında. Sadece askeri ya da ekonomik değil, kültürel anlamda da sosyal anlamda da ciddi tehdit altında. Bizim yeniden o ruha kavuşmamız gerekiyor. Ve saadet istiyorsak da Atatürk'ün zamanı örnek alınmalı. Refah istiyorsak da İzmir İktisat Kongresi'nde alınan kararlar başta olmak üzere o ekonomik tedbirler uygulanmalı, o ekonomi şeyleri uygulanmalı, yaptırımlar uygulanmalı ve o günkü gibi üretmeye, çiftçiyi, köylüyü milletin efendisi bilerek çiftçiyi kalkındırmaya ve efendime söyleyeyim her alanda üretmeye dayalı bir politikanın içine girmemiz gerekiyor ve üretim tüketim dengesini, tüketim bu arada ekonomiye bir yük, bir kambur değil aslında. Bunu da ayrı bir şeyde konuşabiliriz ama o dengeyi iyi koruyarak hem üreten hem tüketen bir toplum haline gelmemiz gerekiyor. Üretmeden tüketen bir toplum haline geldik ve gidişat o yönde. Yani düşünün ki Büyükbaş için en uygun iklim, en uygun coğrafyada yaşıyoruz. Yaylalarımız, dağlarımız, ovalarımız. Ama dışarıdan sığır, affedersiniz, ithal eden bir ülke haline geldik. Hal gerçekten perişan, dışarıdan buğday ithal eden bir ülke haline geldik. Bu anlamda da hal perişan. Yani şu coğrafyada, şu medeniyetlerin beşiği coğrafyada, şu kültürün sahibi coğrafyada, şu el lezzetinin sahibi, şu doğal güzelliklerin sahibi coğrafyada, yani turist, Ruslar da gelmese turistimiz yok neredeyse. Dünyaya kendimizi tanıtamadık, doğru aktaramadık ve pahalılık da malumunuz. Bunlar hepsi birleşti ve turizm cazibemizi de bu cazibeyle kaybetme noktasına maalesef geldik. Kültürümüz hakeza öyle. Yani biz halı yapsak, kilim yapsak, dünyaya satsak neler olur, neler olur, neler olur. Örnek diye söylüyorum. İşte fındığımız ayrı, çayımız ayrı. Artık adı neyse yani ben tek tek şimdi saymayayım. Bütün nimetlerimiz ortada, bakir madenlerimiz ortada. Altınımız işte burada Uşak'ta Kanadalı firma çıkarıyor abi, emperyalizm çıkarıyor. Yani bize düşen %1 diyorlar, %1,5 diyorlar, %2 diyorlar. 3 olsa ne olur, 5 olsa ne olur yani. Bunları devlet millet ortaklığı neden çıkarmıyoruz? Neden bor hala dünyada geçerli değil? %70'i bizde olduğu için geçerli değil. Neden emperyalizm henüz erişebilmiş değil madenimize? Dolayısıyla boru dünyayla buluşturmuyor. Borun çoğu bizde, biz zengin olacağız. O yüzden bizden korktuğu için, zengin olmamızı da istemediği için dünyayı borla buluşturmuyor. Dolayısıyla aslında dünya teknolojik anlamda da ciddi sıkıntılar yaşıyor. Toryumda da aynı şeyleri yaşıyoruz malum. Yani hala da işte bu zengin maden, mineral neyse yataklarımızı bir harekete geçirip, bir faaliyete geçirip dünya ile buluşturabilmiş de değiliz maalesef. Yani üç tarafımız denizle çevrili, her tarafımızdan akarsu akıyor, güneşi her gün görüyoruz, balıkçılık yapamıyoruz. Böyle bir saçma sapan noktada ülkenin hali. Hal buyken bizim bir an önce kuruluş ayarlarına dönüp, kuruluş felsefesine dönüp, milli birliği ve beraberliği yakalayarak her alanda bir milli birlik içinde seferberlik çalışması yapmamız gerekiyor. Ben şimdi şunu söyleyeyim, orada yazıyı yazdım ama Kemal Bey CHP üzerinden bir kuruluş ayarlarına belki Cumhuriyet Halk Partisi'ni döndürür falan diye. Ama bizim şu an oy vereceğimiz bir parti zaten var. Yani İYİ Parti bu anlamda Çok iyi çıkışlar yapıyor Müsavat Dervişoğlu. Sağ olsun, yarın seçim olsa buradan da aday mutlaka çıkarırlar bir tane. Muhammed Gür dışında bir isim olursa <laughs> içimize sine sine pekala oy veririz. Zaten Muhammed Gür'ün ne mal olduğu ortaya çıktığı için artık onu tekrar pazarlama şansları da İYİ Parti tabanına olmayacağından içimde bu anlamda rahat açıkçası, böyle bir isim, benzer bir isim gelmediği sürece ya da FETÖ planına müsait bir isim gelmediği sürece biz İYİ Parti'ye seve seve içimize sine sine oy veririz. Adalet Partisi de gene mesela Vecdet Hoca, Allah razı olsun, kendi şeyinde iyi bir siyaset güdüyor ve o da kuruluş ayarlarını dile getiriyor. Var daha birkaç tane siyasi parti, alternatifler oluştu. Ama bu alternatiflerin hepsinin Cumhuriyet Halk Partisi'nde toplandığı bir zeminde oluşabilir. Veya bu alternatiflerden bir tanesi de Cumhuriyet Halk Partisi olsa biz gene gidelim İYİ Parti'ye oy verelim ama Cumhuriyet Halk Partisi bu şeyle yönetilse, yani CHP'nin kuruluş ayarlarıyla altı okla kavga etmeyen bir CHP olsa, altı okla kavgalı CHP, devlet düşmanı gibi davranıyorlar mı? Davranıyorlar. Devletçilikten var mı bir eser? Yok. Devrimcilikten, inkılapçılıktan var mı bir eser? Yok. Laikliğin zaten hiç yanından geçmiyor. Adamlar Said Nursi'yi çıkartıyorlar. Said Nursi'nin lahikasını okutuyorlar. Kemal Bey de yaptı. Özgür Bey de aynısını yapıyor. Emperyalizmi gidiyorlar. Elini öpüyorlar adamlar. Bakıyorsun yani diğer sosyal devlet ilkesini bir sahiplenip, bir benimseyip bir ortaya koydukları bir şey var mı? Yok. Bakıyorsun altı okla hiç alakası olmayan bir zeminde altı okla adeta savaşır gibiler. Altı okla adeta savaşır gibiler ve Ekrem İmamoğlu'nun kefilliği için kurulmuş bir siyasi parti haline geldi. Maalesef durum bu yani. Dolayısıyla Özgür Özel'den böyle bir beklenti olamayacağına göre Kemal Bey yapabilir mi? Evet, samimiyetine ben inanıyorum. Yapmak isterse ve çevresini doğru bu sefer konumlandırırsa, çevresindeki insanları daha dikkatli seçerse pekala yapabilir. Ama işte seçimlerde, şunu da söyleyeyim son cümle, Cumhurbaşkanı seçimleri öncesi Erkan abi de yazdı, ben de yazdım, siz de yazdınız. Sakın aday olma Kemal Bey. İşte Mansur Yavaş gibi sağdan da, dindar kesimden de, milliyetçi camiadan da oy alabilecek bir isim var. %70 ile anketlerde önde çıkıyor. Gelin etmeyin, eylemeyin, bu adama aday yapın. Milli iradeyi de görmezden gelmeyin. Siz de sakın aday olmayın. Size oy vermeyiz diye yazdık.
Erdoğan'a oy verecek halimiz yok, sandığa gitmeyiz. Abi adam aday oldu. Adam aday olduğunda hüngür hüngür ağlıyordu o Özgür Özeller, şunlar bunlar. Şimdi işte Kemal Bey'e olmadık lafı, olmadık hakareti eden adamlar. Biz o gün için Erkan abi üst üste 3 tane 4 tane köşe yazısıyla Cumhurbaşkanı seçimi öncesi Kemal Bey'e destek attı. Ve bunu cebimizden para verdik. Zaten on binler okuyor. Sponsorlu paylaştık. Yani Türkiye'de de okuyan olsun falan diye. Ve gittik oy verdik. Ben iki turda da yazımda da belirttim. Kemal Bey'e oy verdim abi. Baştan böyle dediğimiz halde biz destek olduk. Ama o gün hüngür hüngür ağlayanlar zaten seçimin kaybedilmesi için elinden ne geliyorsa yapmış, bütün kumpaslara alet olmuş ve Kemal Bey'i aşağıya çekmiş, seçimi kaybedildi. Olay bu kadar basit abi. Bu adamlar Kemal Bey'in kazanmasını istememiş ki. Net yani fotoğraf. Biz istedik ama. Hele ikinci turda o şeye de imza atınca, Ümit Özdağ'ın koyduğu, önüne koyduğu şeye de imza atınca ben içime sine sine de oy verdim. Ben yalan konuşma.
Yani seçim günü mesela yaşanan bir gelişme vardı. CHP'nin sistemleri çöktü. Tuncay Özkan.
Özkan, evet.
Evet, yani o yaşanan süreçler belli zaten. CHP hep kendi içerisinde sıkıntılar yaşıyor. İç şeyi içerisinde yani ne varsa.
Abi kimi seccadenin üstünde ayakkabıyla fotoğrafını servis etti, kimi bir sürü çevresindeki sarmal arıza çıkardı.
Evet. Evet ama buna rağmen de şey var mesela Kılıçdaroğlu ne kadar da seçim kaybetse, yanlış da yapsa, eksik de yapsa hiç kimse hırsızlık yaptı diyemiyor.
Demez tabii, evet.
Veya işte şurada şu rantı kendisine elde etti diyemiyor. Veya işin bu tarafı var Kemal Kılıçdaroğlu.
Demez.
Böyle bir güvenilirliği var.
Dürüst diyebiliyor. Evet, kesinlikle doğru yani.
Doğru, bunu kabul etmek de gerekiyor. Evet.
Doğru yani adam dürüst bir adam. Yani bu bir gerçeklik yani şimdi her şeyini eleştiriyoruz, siyasi hamlelerinin çoğunu neler söyledik biz ona. Neler söyledik yani. Ama bu yönünü hiç eleştirdik mi? Hayır. Neden? Bizim iftira atmak gibi bir lüksümüz yok. Kızarsak kızalım. Ne kadar çok kızarsak kızalım. Hani bu Cumhuriyet Halk Partisi'ne ihanet anlamına gelir dediğimiz, sen partine ihanet ediyorsun dediğimiz siyasi hamleler oldu, suçlar oldu ve bunları açıkça eleştirdik. HDP'ye yakınlaşıyor gibi göründü çevresinin de etkisiyle. Onlar AKP ile birdir dedik. Gitmeyin, etmeyin, tutmayın dedik. Dinlediler mi? Dinlemedi. Al şimdi AKP bastı düğmeye, HDP'yi yanına aldı. İzmir'de olan olayların işte o neyse şehir bilmem ittifakı mı yaptılar, ne uzlaşısı mı yaptılar, bir şey yaptılar. O zaman işe alınan adamlar oldu. HDP'nin isteğiyle işe alınan adamların İzmir'de işçileri
Evet.
şeye çıkardığı, fitneyi çıkardığı konuşuluyor. Yılmaz Özdil geçenlerde söylemiş böyle açıktan. Şimdi al buyur.
Bakıyorsun, al şimdi AKP, MHP bir ama Özgür Bey de vites yükseltmekle meşgul. Kemal Bey kenara gelsin, hiçbir şey karışmasın. He. Hatta kendisine yapılan haksızlıkları olmadı böyle bir haksızlık diye Türk milletine ve adalete ilan etsin. Ya şimdi olmadı, ben dayak yemişim, mahkemeye gidiyoruz, beni dövmediler. Oğlum yüzün gözün mor, raporun ortada, kamera kayıtları dayak yerken ortada. E şimdi sen bunu desen ne olur, demesen ne olur demeyecek mi mahkeme yani?
Dövdüm diyenler de ortada aslında baktığında.
Yani bir de deme yani. <laughs>
Yani ben bu parayı aldım. Hatta telefonlar da konuşuluyor.
Aldım.
Alınan paralar konuşuluyor vesaireler konuşuluyor.
Biz zaten kongrenin hemen akabinde, özür dilerim, söylemedik bunlar, yazdık yani.
Sen
Bunlar zaten kulağımızla duyduk. Bunlar gayrimeşru bir kongre sürecinde Kemal Bey maalesef haksızca ve edepsizce bir şeyle aşağı edildi diye zaten o zaman yazdık, söyledik yani.
Evet. Peki Özgür Özel'in adalet anlayışı ne diye sormak gerekiyor burada. Orada mesela bir diyor ki adam ben para aldım, telefon aldım. Bunu söyle diyeceksin. Karıştırma bunu. Diyor ki İmamoğlu işte cezaevine girdi.
Evet.
Bunun suçu var. Şikayetçiler CHP'li genelde baktığında.
Evet. Genelde değil, hepsi CHP.
O zaman sen diyorsun ki işte Akın Bey dikkat et, ayağını sert kayaya çarptın sen. Ayağını denk al, seni mahvederim gibi.
Evet ya.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcısına açık açık yani mitingde böyle bir konuşma yapıyor yani.
Yazdım ben onu, daha yeni Facebook'ta paylaşım yaptım o konuda.
Evet, yani bu hani nasıl bir adalet anlayışı var? O zaman nasıl sağlayacağız adalet? Senin mantık.
Abi aklı başında bir adam. Aklı başında bir adam. Kendisini hapse bile atsa bir savcıya oğlum Akın diye seslenir mi ya? Ulu orta. Bunu aklı başında bir adam yapmaz. Aklı başında hiçbir adam yapmaz. Şimdi sonra hani devletçiydik? Değil mi abi? Hani devletçiydik? Biz işte demin söyledim. Yılmaz Müdürle, Asayiş Şube Müdürü'yle nasıl bir şeyin içinde kaldığımızı. Bazı savcılar vardı o zaman FETÖ'cü biliyorduk. Yani hissediyorduk. Hiçbirine FETÖ'cü dedik mi? Demedik. Hiçbirine en küçük bir hakarette bulunduk mu? Bulunmadık. Biz haksız nahak yere çıkartıp çıkartıp hakimin önüne, yargının önüne attılar. Kimden ceza da almışızdır belki. Hangisine FETÖ'cü dedik abi? Hangisine hakaret ettik abi? Sonra FETÖ'cü oldukları ortaya çıkana kadar biz sabırla bekledik. Ben hiçbir şekilde Özgür Özel'in yaptığını Bir gazeteci olarak da, bir vatandaş olarak da kendime yakıştırmam. Siz de zaten yakıştırmazsınız. Siz benden daha edepli bir insansınız. Allah razı olsun. Bizden daha nazik bir insansınız. Bunu herkes biliyor, kabul ediyor. Dolayısıyla saygınlığınız da bizden fazla, sevimliliğiniz de, popülariteniz de bizden fazla. İşte insanlar neyi seviyor? Nazik insan seviyor abi. Ben de örnek alıyorum kendime inşallah. Yani sizin kadar nazik olmaya ve sizin kadar edepli olmaya daha gayret edeceğimin sözünü buradan hemen kameralar önünden vermiş olayım yani. Özgür Özel hiç hoş kafalar yaşamıyor ve büyük bir panik içinde, tedirginlik içinde, endişe içinde resmen saçmalıyor.
Evet, onun göstergesi gibi.
Bence devletin müdahale etmesi gerekiyor yani. Bence. Ama devlet etmez, siyaset müsaade etmez. Bunlar beni ilgilendirmiyor. Ben şahsi fikrimi söylüyorum. Söyleyeceklerim bu konuda da bunlardır.
Evet, yani şunu da eklemek gerekiyor belki de. Yani en sonunda sizin de paylaşımınız var bu konuyla ilgili. Yani hiçbir şey yok ortada. Yani veya sen uzaktan şeysin. Yani Rudaw TV'ye, PKK'nın uzantısı olduğu bir kanala çıkıp işte ana dilde eğitim gibi veya işte abi yani bunları söylemenin bir mantığı var mı yani?
Yok tabii.
Hani bu sadece hani işte ne bileyim emperyal sisteme veya Batı emperyalizmine veya Avrupa Birliği'ne şirin gözükmek için bunu yapıyorsun.
Tabii. Tabii.
O zaman yapma abi. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nde bunu yapma.
Şimdi ben size şu...
Bir parti kur. <laughs> Yani onlara şirin gözük. Ama Cumhuriyet Halk Partisi bunun adresi olmamalı yani.
Eyvallah. Tabii, tabii, tabii. Git Kürtçü Parti'de adını da, adı belli.
Evet. Yani.
Yap Kürtçülük. Sıkıntı yok ki. Yani. Zaten şunu da söyleyeyim yeri gelmişken. Vallahi billahi tallahi yemin ediyorum sana. Ana dilde eğitimi kanunen koy, zorunlu ders yap. Öğrenmek istemeyecek insanımız. Ne işine yarayacak abi? Dünyanın neresinde kullanacak? Ha?
Evet.
Tanzanya'da konuşulan dili biz burada öğretsek çocuğa var mı faydası? Ha? Var mı faydası abi? Yok ki. Yazık değil mi yani? Bu çocuğa bu zulmü yapmaya gerek var mı? Seçmeni zaten okutuluyor. Açlar ya bütün kursları bedava yaptılar vesaire vesaire. Kim geldi? Kim geldi de öğrendi? Hiç talep olmadı ki. Zaten hani öğretelim desek kim öğretecek? Kürtçe bilen kaç tane öğretmenimiz var? Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Ne işine yarayacak?
Evet.
He? Ana dilini anasından öğreniyor işte ana dili ise eğer. Ana dilimiz bizim Türkçe. Biz Türk milletiyiz ya.
Evet.
Böyle bir saçmalık olabilir mi ya? Türk milletin resmi dili de Türkçe. Ha, ben bu konuları şimdi çok konuşmak istemiyorum. İleride inşallah çok daha açarak, icma ederek, izah ederek anlatacağım. Ve göreceksiniz ki Kürt-Türk sorunu meselesi bizim ağzımızdan dökülenlerle Kürt kardeşlerimiz dinlediğinde ortadan Kalkıp gidecek. Böyle bir meselenin olmadığı daha doğrusu net bir şekilde ortaya çıkacak. Böyle bir şey yok. Hiç. Ne münasebet yani. Kürt ki? Benim ya. Allah Allah. Benim Kürt. Var mı itirazınız? Hani gelsin Kürt'ün hakkını kim yiyorsa ben hesabını sorarım. Biz sorarız. Irak'ta, Suriye'de, İran'da, dünyanın neresinde olursa olsun Kürt bir yerde zulüm görüyorsa, Kürt olmasına gerek yok. İnsanlığın herhangi bir kitlesi bir yerde zulüm görüyorsa biz zaten müdahaleye mecburuz ama Kürt olursa önceden mecburuz. Allah Allah, bizim bunlarla binlerce yıllık kardeşimiz var kardeşim, sen ne anlatıyorsun ya? Sana mı kaldı Kürt'ün hakkını savunmak? Ahmet Türk. He? Neydi belirsiz Ermeniler sizi? He? Yahudi'ye mi kaldı yani Kürt'ün hakkını savunmak, Kürt'e devlet bağışlamak? He? Yani ne alakası var? Bilmiyor mu Kürtler bunu? Biliyor. Ama sen şimdi Ahmet Türk'ü kendin ya da işte HDP'lileri isimlerini saymak istemiyorum. Kendin adam yerine bu kadar koyarsan, bu kadar çok itibar verirsen, değil mi? Halk bakıyor. Sahayı da bırakırsan, Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesinde onlara zayıf zayıf adaylarla veya hiç aday çıkarmaksızın seçim yaparsan ne olur orada? Ne olacak sonuç belli. Abi.
Bir önceki açılım sürecinde benim aklımda kalan mesela kimlik kontrolü yaptı PKK'lılar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin sınırları içerisinde.
Evet. Tabii.
Sen buna müsaade edersen. Sonuç ne olur ya?
Zafer kazanmış edasıyla bunları bu şekilde ağırlarsan, uğurlarsan ve bunları böyle şımartırsan,
Değil mi? Aynen. Evet. Yani otobüsün tepesinde davul zurna eşliğinde, değil mi? Alkışlatırsan.
meyri meyri bağırırsan bu işlerin alacağın netice bu olur maalesef. Ama sen bu insanı, gel kardeşim senin çocuğuna iş bulalım. Değil mi?
Eyvallah.
Gel kardeşim senin sofrana aş koyalım.
Evet.
Değil mi abi? Gel kardeşim sen hastaysan şifa bulalım. Değil mi abi? Dünyadan bir habersen seni dünyadan haberdar kılalım. Dil bilmek istiyorsan dil öğretelim. Değil mi abi? Yani meslek edinmek istiyorsan meslek sana sahibi seni yapalım.
Evet.
Sana iş kapısı bulalım, aş kapısı bulalım. Senin geleceğini garanti altına alalım. Bunları konuşsanıza ya. Bizim derdi bu zaten.
Aynen.
Ne yapacağız yani? Şimdi ben Kürt olsam, Kürtçe öğrenince karnım doyacak mı? Karnım doyacak mı abi? Doymayacak. Bir işime yarayacak mı abi? Yaramayacak da ya. Sonra öğrenmek isteyen öğrensin. Ben buna da karşı da değilim. Çok karşı olmaya da gerek yok. Bırak serbest bırak, zaten kimse öğrenmeyecek ya. Bu kadar basit yani.
Bu bir önceki açılım sürecinden affedilen PKK'lılardan bir tanesi bu bebek ölümlerinin hastanenin sahibi çıkıyor. Fırat Sarı. Yani geldiğimiz netice affetti adam. Geldi burada önümüze çıktı yani. Sonuç bu.
Evet.
Tam olarak sonuç bu yani.
Bunlar insanlığın düşmanı.
Evet.
Ve bunlar kendilerini, nefislerini ilahlaştırmış adamlar. Bunlara her şey mübah abi.
Evet.
Bunların yapamayacağı ihanet, yapamayacağı kötülük yok. Bak tarikat ve cemaat, sözde tarikat ve cemaatlerde çoluğa çocuğa neler olduğuna.
Evet.
He? Aynı şey işte. Aynı şey abi. Tasavvuf dünyasını bu tarafa alarak söylüyorum. Tasavvufu gerçek anlamda yaşayanların dünyasında böyle şeyler olur mu? Mümkün değil. İngilizlerin kurdurduğu tarikatlarda, cemaatlerde bu işler nasıl oldu belli. Vatikan'a bak.
Evet.
Hahambaşılığa bak. Nereye bakar? Bu dincilikten ekmek yedin mi bu işin sonu budur. Din üzerinden ekmek yemeyeceksin. Net. Net yani. Net. Din üzerinden ekmek yersen, miden dolarsa sen sapkınlaşırsın. Allah seni saptırır. Net yani. Bu tecrübeyle sabit. O yüzden ne Kur'an okuyarak para kazanacaksın, ne din anlatarak para kazanacaksın. Alimsen de, hocaysan da ekmeğini başka bir işten kazanacaksın. Bu işi ayrıca yapacaksan Allah için yapacaksın ya da nefsi için yapsan da. Ama bu işten para kazanmayacaksın yani. Söyleyeceklerim bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir konu varsa onları da alalım isterseniz.
Yani şunu söylemeliyim. Ülkenin hali perişan. Ve ülke gerçekten çok zor ve badire altında zor günler yaşıyor. Her anlamda savruluyoruz. Ama milletimize, memleketimize umutlarını yitirmemelerini istirham ediyorum. Allah'ın izniyle Türk milletinin içindeki o öz, o cevher bu işin altından kalkmaya bu milleti kadir kılacaktır. Biz çünkü binlerce yıllık bir gelenek, devlet geleneğine sahip bir milletiz ve binlerce yıllık bir medeniyetin, bir kültür birikiminin üzerinde oturuyoruz Allah'ın izniyle. Her ne kadar sosyokültürel olarak savrulsak da sonuç itibariyle bizim belli yani ortamımız, gençlerimiz Anıtkabir'den beri gelmiyor. İşte Ankara'da biliyorsunuz her gün binlerce, on binlerce insan Anıtkabir'i ziyaret ediyor. Atatürk'e bir dönüş olmak zorunda. Döneceğiz. Dönmeye mecbur edecek milli irade, siyaseti ve medyayı. Siyaset ve medyayı ele geçirmişler, algıları ele geçirmişler. Biraz da hukuku, adaleti maalesef kullanarak bu gerçeği de söylemek lazım.
Emperyalizm milletten Atatürk'ü kaçırıyor. Ama kaçıramayacaklar Allah'ın izniyle. Netice itibariyle demin de söylediğim gibi işte gerek Müsavat Dervişoğlu Genel Başkan'ın çıkışları, gerek işte Vecdet Hoca'nın, Namık Kemal Zeybe'yi vesaire bazı siyasi parti liderlerinin çıkışları da ortaya koyuyor ki Allah'ın izniyle bu işin altından, üstesinden geleceğiz, altından kalkacağız ve yeniden Türk milleti yurtta sulh ve cihanda sulh ilkesini dünyaya da dayatarak, deklare ederek bütün dünyada müreffeh bir dönem yaşanmasına vesile olacaktır. Tıpkı 1923 ile 1938 veya işte İkinci Dünya Savaşı'na kadar ki süre gibi bir dönem Allah'ın izniyle inşallah yaşanacaktır diyorum. Söyleyeceklerim bunlar şimdilik.
Biz de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün saygıyla selamlıyoruz. Ruhları şad olsun diyoruz.
Allah ruhunu şad etsin. Amin.
Sizin de gönlünüze sağlık, ağzınıza sağlık diyorum.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Uşak Haber Merkezi olarak tüm takipçilerimize saygılarımı sunuyorum. İyi günler diliyorum.